İki saattir kapıyı çalıyorum. Neredesin ya? Anacığım.
Hayırdır Cemil? Ne bu telaşın Cemil, ne oldu?
Dur anlatacağım. Nefes nefese kaldım ta dışarıda. Oo Mediciğim. Hayırdır, ne oldu sana böyle ya? Bomba gibi olmuşsun, yakıyorsun ortalığı.
Teşekkür ederim David'ciğim.
Yalnız Mediciğim sen ha böyle dışarı çıkamazsın ha.
Niye ki o?
Ve burası İstanbul. Seni bu halde kaparlar götürürler ha. Sen de. Sen de kıyafetlerine dikkat edeceksin bundan sonra.
Dana kıskandı.
Hmm. Hadi git üstüne düzgün bir şey giy.
<laughs> Yalnız David'ciğim sen biraz bir şaşırdın kendini, farkında mısın bilmiyorum ama... Ne demek canım öyle yok git üstünü değiştir, yok böyle dışarı salmam falan. Çıkıyorum ben.
Vallahi kapıyı kilitlerim üzerinize ya. Sen de aklını başını başınıza devşirin. Böyle olmaz. Bundan sonra böyle. Cemil geldi.
Arıyor. Kim? Doruk. Aç. Açam da saçım nasıl saçım? Saçını nereden görecek? Aptiş aç.
Ver şu telefonu. Al. Kapattım.
Ne yapıyorsun sen ya? Çocuğun suratına telefonu kapattın.
Kızım sende hiç gurur yok mu ya? He? Senin gurur limiti kaç kontör? Ya değiştir bu operatörü diyorum sana, değiştir.
Ne diyorsun sen, hiç anlamıyorum ne dediğini.
Anlama anlaysın da kavrama kavrayamayısın bence. Sen bundan sonra seni anlayacak, seni sevecek birini bulana kadar gururlu davranacaksın, dik duracaksın, başın dik olacak. O üstünde git değiştir haydi.
Çok biliyorsun sen.
Tabii ben biliyorum. Sen de git ona yardım et. Haydi.
Üf, Aslı çocuk gibisin ya.
Ya dedim sana arama diye. Kadın kafası işte.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada? Millet dışarıda isyan bayrağı çekmiş. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok mu?
Hani sen yine ne diyorsun ya? Birazcık daha açık konuşur musun?
Aşağı kapının önüne in de kendi gözlerinle gör hadi.
Haydi Mister Davulcu, ver tokmağı. Herkes duysun direnişimizi.
Ne oluyor?
Anlarız şimdi.
Murat sen bizim her şeyimizsin. Murat sen bizim her şeyimizsin. Murat sen bizim her şeyimizsin.
Tuval ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Ne var? Grev yapıyoruz. Demokratik hakkımızı kullanıyoruz.
Tuval sen iyi misin? Beni korkutuyorsun.
Korkma baby, bomba gibiyim.
E bu grev biraz ters olmamış mı?
Oldu tabii. Tarih işte bunu yazar. İlk defa işveren lehine grev yapıyoruz. Çünkü Sarteliyiz. İşte farkımız bu. Doruk şaşırma, sabrımızı taşırma. Doruk şaşırma, sabrımızı taşırma.
Kerem sen niye bir şey söylemedin bunlara? Ben ne yapayım? İnsanlar sensiz çalışmam diyor.
Doruk şaşırma, sabrımızı taşırma. Doruk şaşırma.